Merhaba, ben Pooya.
Ben de Anıl.
Bugün Cafe Pipelas'tayız.
Bugün Unutulmuş Lezzetler programı çekiyoruz. Ee, Unutulmuş Lezzetler'de genel olarak şunu yapacağız. Farklı ülkelerdeki kahvelerin yanına eşlikçi olarak yenilen çeşitli işte tatlılar, yemekler gibi şeyleri deneyeceğiz. Ee, bugün İran'ı seçtik. Pooya çünkü İranlı.
Evet.
Ee, ve bugün Pooya bize İran'da nasıl kahve demlendiğini, geleneksel yöntemlerle daha doğrusu. Çünkü orada bildiğimiz gibi Americano, espresso tabii ki her zaman için yapılıyor. Fakat geleneksel yöntemler nasıl oluyor onu birazcık inceleyeceğiz. Geleneksel bir e, kahve demleyeceğiz. Farklı bir ismi var mı kahve?
Türk kahvesi diyorlar normalde ona ama farklı ismi yok. Yani Türk kahvesi diyorlar.
Okey. Kahve. Kahvenin yanına da e,
Ee, sohan. Şöyle bir şeydir. Bunu ileride anlatacağız içindeki neler var ve nasıl yapıldığını. O zaman hazırsınız, başlayalım. Evet, ilk kahveden başlıyoruz. Kahveyi nasıl demleyeceğiz? Ee, normal Türk kahvesi gibi demleyeceğiz ama içindeki birkaç farklı şeyler de ekleyeceğiz. Mesela onlar nedir? Kakao, e, gol suyu ve hel bir şey var. Biz hel onu diyoruz. Yeşil bir şeydir. Fistiki benziyor ama farklı, aroması farklıdır. Şurada görebilirsiniz. Ve ondan sonra biraz da şeker. Şu an size göstereyim nasıl kahvemizi demleyeceğiz. Cezve ya da ibrike koyacağız. Normalde ben bunun metodu ya da reçetenin için anneme konuştum nasıl demliyorsunuz falan. Yani biliyorsunuz ki terazi ya da bir şeyler kullanmıyorlar. Yani kaşıkla kullanıyorlar falan. Biz ama bugün teraziyle kullanacağız. Normalde bir on demleyeceğiz bu kahveye, Türk kahvesiye. Yani yedi gram her bardak için toplam on dört gram
sen çocukken peki bunlardan içtin mi?
içtim. Ya o zamanlar bayağı hoşuma gidiyor çünkü tatlı yapıyordular. Yani çok şekerli.
İlk içtiğin kahve bu mu yoksa daha başka bir şey mi? Atıyorum Nescafe falan mı yoksa bunlardan mı?
Yok, ilk içtiğim kahve bu olabilir.
Ha, çocukken.
Ha, Nescafe değildi bu.
Çocukken mi yoksa biraz daha büyük?
Çocukken.
Bize çocukken mesela kahve içirmiyorlar.
Bizim mesela şey, bir kişi vefat ediyor da o akşam şöyle kahve demliyorlar, veriyorlar falan.
Yani. Ha.
O öyle bir şeydi.
Bize çay dağıtıyorlar genelde. Bize çocukken kahve içirmiyorlar çocuklar, biliyor musun?
Hmm.
Şey, ben mesela işte çocukken falan kahve içmek istediğim zaman bizden büyükler böyle kahve içtikleri zaman şey diyorlar. <laughs> İçme Arap olursun <laughs> falan diyorlar.
Kahvede Mehmet Efendicimden kullanıyoruz.
Demek böyle.
Ama toz olduğu için oksit olabilir kahvemiz ama mecburuz. on dört gram kahve koyduk. Normalde evde eğer demlemek isterseniz iki kaşık olur muhtemelen. Çay kaşığı. Ondan sonra Her bardak e, kaşığın, kaşığın yarısı kakao, evet.
Kakao.
Biz şu an iki tane demleyeceğiz. O zaman full bir kaşık koyacağız.
bir nokta iki gram.
Evet. Ondan sonra
Gül suyu.
gül suyu bir kaşık yeter iki bardak için. Bu da yani iki gram yapıyor. Ve sonunda da dediğim hel ya da bunu sen fark ettin mi ne oluyor mu acaba?
Ya bunun ne olduğunu söylemek çok zor. Bu sakız kutusunda ama şu an sakız değil. Aslında her şuna benziyor. Yani Puyalardan öğrendiğim kadarıyla bizdeki Antep fıstığına benzer şöyle yeşil renkli bir şey.
Ha, orada fotoğraf var bir tane.
Fakat
Ama bunu çayda da atıyorlar, kahvede atıyorlar.
tadı Antep fıstığı gibi değil, daha böyle aromatik, daha farklı. Bizde pek de bulunan bir tada benzemiyor. Ben biraz araştırdım fakat buna benzer hiçbir şey bulamadım.
Ve ama şundan çok az kullanacaksınız. Çünkü bayağı aroması çok yüksektir. Tamam. Bütün şeylerimizi ekledik. Ve şu an su. Suyumuz kaç olacak? bir on demlesek yani yetmiş cc, iki bardak yüz gerek.
İki vardı.
Suyumuz da erik suyu olsun daha, yani soğuk su olmasın. Evet. Ben şundan biraz bahsedeyim. Soğan dediğimiz şey. Bunun içinde neler var? Ee, un, şeker, e, birazcık bal, tereyağı ve şöyle farklı şeyler var. Bunları pişiriyorlar. Ee, ondan sonra e, bir tepsinin üstüne atıyorlar ve kurutuyorlar. Ve şekli böyle olur.
Benim geçen izlediğim videodaki adamın yaptığı büyük bir masada böyle ezerek böyle kıra kıra yapıyor.
Ha, evet, tamam olmuş.
Biraz şeyi anlatabilirsin istersen. İran'da gittiğin, kahve içmeyi sevdiğin bu tarz böyle. Evde değil de dışarıda.
Bu tarzda şöyle söyleyeyim. Dışarıda yani kafelerde dükkanlar satmıyorlar normalde.
Hadi.
Evet, normalde kafeler yani burada ya da her yerde gibi espresso, americano şeyler falan satıyorlar. Yani bu hatta biraz eski de olmuş. Yani pek yeni insanlar, yeni çocuklar falan bunu bilmiyorlar yani.
Aslında bizim de bu video serisinde yapmak istediğimiz şey işte geleneksel kaybolan lezzetleri biraz da işte kahve tariflerini, çeşitli kahvenin yanında eşlikçileri anlatmak.
Tamam. Çay yok maalesef.
Çay yok.
Video için. Tamam.
Okey.
Evet. Demleme süremiz de iki dakika olmuş. Evet. Kahvemiz hazır oldu. Bir dakika bekleyelim, ondan sonra içmeye hazırdır. Evet Ana Bey, siz ilk deneyin kahve. Normalde bu hele çekirdek olarak da atıyorlar yani. Şöyle toz olarak değil de.
Ya benim bu helle pek iyi anılarım yok aslında ama
Ama videonun ilkisi dediğimiz şeker de ekliyoruz ama biz şu an şeker eklemeyi istemedik. Ama eğer isterseniz siz şeker de ekleyebilirsiniz kahvenize, daha tatlı içmek istiyorsanız. Tamam, şu an yanında birazcık
biraz da Türk kahvesinden biraz daha farklı. Çok farklı diyemem ama biraz daha böyle nasıl diyeyim? Baharatlı. Otomatikman tabii ki. Bir de eşlikçisiyle birlikte deneyeceğiz şimdi.
bununla daha iyi olur bence de.
Bu daha iyi dengeli.
<laughs> Evet.
Aslında mantık şu. Burada baharatlı bir tat var. Burada da baharatlı bir tat var ama o baharat o kadar yoğun değil. Tatlı, biraz daha acımsı bir tat. Birbirini dengeliyor. Hatta biraz daha böyle şey ağzının arka planında, dilinin o taraflara doğru daha böyle güzel tatlı bir tat bırakıyor.
Evet, şey, bu tereyağlı olduğu için biraz o dediğimiz gofre falan <coughs> daha iyi oturtuyor yani ağzımızda.
Bunu tek başına içmezdim ama bununla birlikte çok keyifli bir şekilde yerdim yani.
Yani evet.
Özellikle mesela çocuk olsam inanılmaz keyif alabilirdim yani bunu. Gayet keyifli. Bak bunu tek başına yediğim zaman mesela daha aromatik, çok aromalı geliyor bana.
Hmm.
Ama kahveyle birlikte çok daha lezzetli.
Evet. Böyle bizim İran kahvemiz ama şu an pek ben kaç senedir İran'da gitmedim. Ama herhalde şu an pek kullanamıyorlar. Ama eskiler bayağı kullanıyordular ve güzel bir şeydir. Siz de evde demleyip deneyebilirsiniz kahveyi.
Sohan bulabilirler mi peki?
Soğan bulabilirsiniz.
Başka, başka isimlerle olabilir bu arada internette, Trendyol'da. Bazı marketlerde burada bulunuyor. Yani internette de eminim ki vardır. Bu sohan diye. Soğan gibi ama H ile yazılıyor. Belki bulunabilir. Bulursanız denemenizi tavsiye ederiz. Ya da İran'a giden bir tanıdığınızdan isteyebilirsiniz. Çok geleneksel bir tatlı aslında.
Bir sonraki Unutulmuş Lezzetler serimizde Kazakistan'ı inceleyeceğiz. Yine Pooya ve ben olacağız. Ee, bir arkadaşımız Kazakistan'da nasıl geleneksel kahve yapıldığını ve bir Kazakistan atıştırmalığını bize getirecek. Ve birlikte deneyeceğiz. Her hafta muhtemelen dünyanın çeşitli yerlerinden yeni böyle geleneksel ve geleneksel lezzetlerle birlikte eşlikçi kahveleri tadıp sizinle paylaşacağız. İzlediğiniz için teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim. Teşekkür ederim Ali Bey.
Teşekkürler Pooya Bey.
İlk videomuz.
Çukoskiş'in kahvesi.